Abi ev temizliği yapmak galiba dünyadaki en zor işlerden bir tanesi ya. Ciddi söylüyorum. Bak özellikle ailenizden ayrı yaşamaya başladığınızda bütün her şey sizin sorumluluğunuzda oluyor. Tamam evet, yani özgür bir hayatınız oluyor. Hayat mükemmel oluyor. Orası bambaşka bir konu ama evin bütün temizlik sorumlulukları sizde olduğu için tamam ilk başlarda şöyle oluyor. Bak söyleyeyim, en başında diyorsunuz ki tamam lan ben işte düzenli bir hayatım olacak. Her yeri temizleyeceğim. Düzenli olacağım. Bir ay boyunca bu düzen devam ediyor beyler. Yalan yok. Her yeri temiz tutuyorsunuz. Hayatınıza özen gösteriyorsunuz. Ama ne oluyor biliyor musunuz? Bir gün geliyor, ipin ucu öyle bir kaçıyor ki oradan sonra ertelemeye başlıyor. Mesela bulaşık. Bulaşıkları erteliyorsun. Yarın yıkarım diyorsun. Yarın oluyor. Zaten yarın ertelemiştim. Biriksin bir şey olmaz. Ertesi günde yarın yıkarım. Sıkıntı yok diyorsun. Yarın erteliyorsun. Ve bu ertelemenin sonu artık gitgide pislik daha da büyüdüğü için, hani iş gitgide daha da zorlaştığı için sürekli mecburiyetten erteliyorsun bu sefer. Keza evin içindeki farklı yerlerde pislendiğinde aynı şeyi uyguluyorsun. Hele hele de yanında senin gibi bir gerizekalı daha varsa, o da böyle her şeyi erteliyorsa ve birbirine iş yaptırabilmek için insanlar sürekli elini kolunu kaldırmıyorsa günün sonunda öyle bir noktaya geliyorsun ki evi bok götürüyor. Bütün evi bok götürüyor. Mutfak leş gibi, salon leş gibi, odan bok gibi. En sonunda diyorsun ki ya böyle yaşanmaz, çöp ev oldu amına koyayım. Hani artık artık benim bir şeyler yapmam lazım, bir temizlik yapmam lazım. Gidiyorsun yanındaki arkadaşını da uyarıyorsun, ya kardeşim bir kendimize gelelim, bir temizlik yapalım. O temizlik bitmiyor. Bitiriyorsun. Bak bir şekilde günün sonunu görüyorsun ama Allah belamı versin her yeri ağrıyor. Yani bunu şey gibi düşünün. Saatlerce spor yapmak gibi bir şey. Dolayısıyla gerçekten çok zor oluyor. Ve yine bir gün böyle bir temizlik yaptım. Bütün evi bok götürüyordu. Akşama kadar temizlik yaptım. Ama nasıl geberiyorum? Yani kollarım, bacaklarım, belim, başım, her yerim ağrıyor. Yani vücudumun her noktası ağrıyor abi. Ölü gibi koltuğa geçtim. O temizliğin vermiş olduğu huzurla, hani evi ilk defa tertemiz yaptınız ya, her yer pırıl pırıl. O temizliğin vermiş olduğu huzurla kendimi salondaki koltuğa attım abi, televizyon izliyorum. Telefonum çaldı. Ya ben saatlerce temizlik yaptım, tamam mı? Gün boyu oturduk abi, evi altını üstünü her yerini temizledik. Ve bir kere çalmayan telefon, temizlik bitti. on dakikalığına dinlenmek için oturdum ve telefonum çaldı direkt. Artık şey diye düşünüyorum yani, bu dünya bir simülasyon. Birileri beni kamerayla bir yerden izliyor ve ona göre hareket ediyor. Yani birisi komut veriyor, beni izliyor ve diyor ki saatlerdir temizlik yapıyor. Evet, temizliği bitirdi, şu anda götünün üstüne oturdu. Arayın. Ne kadar bela varsa başına yollayın arkadaşın. Hemen arayalım. Dinlenmesine izin vermeyin. Açtım telefonu. Bizim Erdem. Ara sıra konuştuğumuz ve sohbet ettiğimiz bir kardeşimiz, sevdiğimiz bir arkadaş. Dedi ki kanka ne yapıyorsun? Vallahi iyiyim kanka dedim. Evde oturuyorum. Temizlik yaptım dedim. Canım çıktı kanka, ölüyorum dedim yani. Ayakta duracak halim yok. Sen ne yapıyorsun? İyi ben de dedi, kızlarla beraber oturuyoruz dedi. Hadi gelin siz de gelin dedi. Kanka dedim yani kusura bakma, hani çok gelmek isterdim. Vallahi iyi de olurdu. Eğlenirdik, sohbet ederdik falan. Ama Bugün cidden kanka harbili böyle sağlam bir temizlik yaptık. Evi komple temizledik. Mutfağı falan bok götürüyordu. Götümüzün üstüne oturmadık. Daha yeni kanka beş dakika koltuğa geçtim, dinleniyorum dedim. Hiç halim yok kanka, gelemem dedim. Ya oğlum sen dert etme, ben gelir alırım dedi. Ya Erdem dinleniyorum kanka. Gelmek istemiyorum. Vallahi yorgunum. Ayakta duracak halim yok. Yani boşu boşuna şimdi gelirim orada uyuklarım. Mal gibi dururum. Terledim. Hışım çıktı. Hani duş falan almam lazım. Hani böyle bu şekilde çıkamam dışarı. Çünkü akşama kadar temizlik yaptınız. Götünüzden ter akıyor artık. Dedim yani en kötü duş falan almam lazım kanka. Benim hazırlanmam bile yarım saat kırk dakika dedim. Siktir edin dedim. Siz takılın kanka. Biz sonra geliriz dedim yani. Hani inatla dinleneceğim. Gelme diyorum. Hayır kanka gelmeniz lazım. Ortam çok güzel. Kızlar var. Seni tanıştıracağım birkaç kişi var. Öyle mi? Bak güzel kardeşim Erdem. Yani normal günlerde niye aramıyorsun? Normal böyle evde dümdüz otururken aramıyorsun kanka. Ben evde dümdüz oturuyorum kanka. Vaktim var. Boşum. Mal mal televizyon izliyorum. Arasana o zaman kızlar var diye. Şimdiyi mi buldun? Yani bu kızlar sadece şimdi mi var? Bir daha yok mu? Bir daha bulamaz mısın kanka? Hayır dedi, denk geldi kardeşim, şimdi gelmeniz lazım vesaire. Cemal'e de söyle o da gelsin. Dedim kanka vallahi gelemeyiz. Ne kadar inat etsem de gelemeyiz desem de bu beni zorladı. Geleceksiniz, geleceksiniz. Kızlar var, tanıştıracağım sizi. Ortam güzel, beraber otururuz, iki laflarız. İyi dedim tamam, Cemal'e söyledim. Dedim Cemal Erdem bizi çağırıyor. Niye dedi? Kızlarla beraber oturuyormuş dedim, bizi tanıştıracakmış dedim. Güzel bir ortam kurmuş herhalde. Gelin beraber keyif yapak diyor. Kanka dedi gidemeyiz vallahi ölüyorum dedi, yürüyemem ben. Kapıdan gelip alacakmış dedim. Kapıdan nasıl gelip alacak? Bizi sırtlayıp mı götürecek? Onun dedi arabası yok ki. Valla bilmiyorum, ben kapıdan gelirim alırım dedi. Herhalde dedim arabayla gelecek. Yani dedim hazırlan gidek bari, ayıp olmasın çocuğa. O kadar dedim ortam kurmuş. Ya kanka dedi siz gidin ben gelemem. O da bir saat ağız yaptı. Ben de dedim hadi hadi dedim, çocuğu kırmayalım. Ben duşa giriyorum dedim, terledim bayağı. Bu şekilde gitmek olmaz. Sonra dedim sen de duşa girersin. Beraber dedim hazırlanırız gideriz. İyi tamam dedi. Duşa girdim abi. Bir duş aldım kendime geldim, yalan yok. Hani birazcık ferahladım. Soğuk suyla aldım. Hani terlediğiniz zaman böyle sıcak bastığı zaman soğuk suyla duş alırsınız. Ferahlarsınız ya. Bir ferahlama geldi. Sonra gitti Cemal duş aldı. Gittik hazırlandık abi, böyle cicilerimizi de giydik. Hızlı ortam ya şimdi. Dedik cicilerimizi de giyelim de bari gidelim beraber. Bekliyoruz. Aradım dedim Erdem neredesin? beş dakikaya geliyorum kanka merak etme dedi, kapınızdayız. Bir şey soracağım dedim. Sen şimdi bizi almaya geliyorsun ya dedim. Arabayla geliyorsun değil mi kanka dedim. Yo dedi, yürüyerek geliyorum dedi. Neden kanka? Neyle gelmemi istersen, uçakla mı geleyim kanka dedi. Oğlum uçakla gelme de yani. Ya Erdemcim dostum biz sabahtan beri temizlik yapıyoruz, bizim canımız çıktı. E sen bize öyle bir söyledin ki hani biz gelemeyiz dedik zaten. Sen dedin ki ben gelir alırım. Hani öyle bir söyledi ki beyler sanki bizi limuzinle alacak yani. Ben öyle anladım. Madem dedim araçla gelmeyecektin, niye yürüyerek geliyorsun o zaman? Biz de zaten yürüyerek gelebilirdik. Senin buraya gelip bizi almandaki amaç ne kanka? Motive etmek mi? Şey mi diyeceksin? Hadi kanka yaparsın falan mı diyeceksin? Araç yoksa sen niye geliyorsun dayı? Ya oğlum dedi bir şey olmaz ben geliyorum dedi. İnin aşağı dedi. İyi tamam dedim, kapattım. Cemal'e söyledim dedim. Cemal Yürüyerek geliyormuş kanka dedim. Araç yok dedim. Ben sana söyledim dedi. Gerizekalısın dedi. Gitmeyek demiştim. Ben sana gitmeyek demiştim. Aa da görürsün dedi. Yorulduk dedi zaten. Ölüyoruz dedi. Gideceğiz oraya dedi. Ölü gibi dedi. Konuşamayacağız dedi. Bir şey de yapamayacağız. Sonra dedi tıkanıp kalacağız yolda. Bir şey olmaz kanka dedim. Taksiyle geliriz en kötü. Ortaklaşa beraber. Birazcığını sen verirsin, birazcığını ben. En kötü taksiyle geliriz. Hani ortamı kaçırmayalım misali. İyi tamam dedik. Aşağıya indik. Selamlaştık. İşte Erdemciğim hoş geldin kardeşim. Ama yanlış geldin. Hani niye böyle bir zamanda geldin onu da bilmiyoruz. Yorgunluktan ölüyoruz. Bir şey olmaz dedi. Hadi hadi gidelim dedi. Vakit kaybetmeyelim dedi. Saat bu arada. <laughs> Saati söylemeyi unuttum. Saat gecenin on biri beyler. Saat gecenin on biri dayı. Ya iki saat var. iki saat üç saat takılacağız, eve gideceğiz mantıken. Normalde biz iki gibi falan yatıyorduk yani. Öyle bir sistemimiz vardı. Beraber yürürken dedim Erdem e, bu kızlar ne iş? Yani biz tanıyor muyuz? Daha önce gördük mü? Sen nereden denk geldin? Saat gecenin on biri. Bu saati mi beklediniz? Tanımanıza imkan yok kanka dedi. Niye dedim? Belki biliyoruzdur, belki tanıyoruzdur. Bunlar dedi Gizem'in arkadaşları. Gizem de bunun kız arkadaşı bu arada. Bunlar Gizem'in arkadaşları dedi. O yüzden tanımıyorsunuzdur dedi. Ya oğlum belki denk gelmişizdir. Belki bir yerde duymuşuzdur. Nasıl bu kadar eminsin yani tanımadığına? Yok oğlum bunlar okuldan değil dedi. Ha o zaman başka. Herhalde mahalleden birileri galiba o zaman. Değil mi? Evet evet öyle bir şey kanka dedi. İyi tamam o zaman dedik. Gittik. Bunların mahallesine doğru giriş yaptık. Abi binanın önünde Gizem var. Gizem'in yanında iki tane teyze var. Bir tane abla var. Orada oturuyorlar. Biz de oraya doğru gidiyoruz. Erdem biz nereye gidiyoruz kanka dedim şu an. Bizim binanın önüne gidiyoruz dedi. Ha. Peki bu Gizem'in arkadaşları nerede dedim. Oradalar işte dedi. Nerede? Orada oturuyorlar dedi. Şu teyzelerin yanındaki mi? Teyzenin yanında Gizem var bir tek. Bir tane de abla var, ben göremiyorum. Ne teyzesi oğlum dedi. Oğlum orada işte iki tane teyze var, bir tane abla var, bir de Gizem var. Hangi kızlardan bahsediyorsun? Sen gel dedi, ben tanıştıracağım kardeşim, sen rahat ol dedi. Ben içimden dedim ki ulan burada yanlış giden bir şeyler var ama hadi bakalım. Yani bir terslik var. Var. Oradakiler teyze. Ben onu görebiliyorum. kırk yaş üstü. Onun farkındayım. Bunun, bunun bilincindeyim yani. Ve bir gariplik olduğunu da hissettim de çaktırmadım. Dedim herhalde bir yere gitmişlerdir. Ne bileyim belki onların ablasıdır. Olabilir yani, böyle ihtimaller var sonuçta. Cemal beni dürtükledi. Ne oluyor kanka dedi. Bilmiyorum dedim. Gidip göreceğiz. Ne olduğunu birazdan gideceğiz ve göreceğiz kanka. Ben gidiyorum kanka dedi. Benim işim çıktı dedi. Ben biraz huysuzum dedi. Vallahi siz takılın ben gelmeyeyim dedi. Oğlum geldik zaten. Bir dur. Bir sorun varsa döneriz amına koyayım geri. Ne olacak ya? Zorla bize bir şey yapacak halleri yok ya. Gidelim dedim, bir selam verelim sonra gideriz. Abi biz bunların yanına yaklaştık. Dediğim gibi iki tane teyze bir tane abla orada oturuyorlar. Bir de yanlarında Gizem var. Erdem dedi ki getirdim dedi bizim delikanlıları. Kim? Biz. Biz mi delikanlıyız? Ne delikanlısı ayol? Biz asla delikanlı değiliz ki. Öyle bir şey yok ki. Yani selamünaleyküm dedik. Mekana giriş yaptık. Harbi harbi iki tane teyze bir tane abla orada oturuyorlar. Ayşe teyze var bir tane. kırk yaş üstü.
Bir tane otuz yaş üstü Leyla abla var. Oradan bize bakıyorlar. Gençler hoş geldiniz ya falan yaptılar böyle. Dedim Erdem kızlar var dedin. Yani tanıştırırım dedin. Erdem ben burada kendi yaşıma uygun kız göremiyorum kardeşim. Yani kimle tanışacağım? Ayşe teyzeyle mi? Nasıl oluyor bu iş? Ya oğlum dedi bırak Allah aşkına dalga geçmeyi ya falan yaptı böyle. Ne dalga geçmesi oğlum? Kız var dedin, takılırız dedin, tanıştırırım dedin. Kimle tanıştıracaksın? Ayşe teyzeyle mi? Soruyorum sana. Gel hele sen gel dedi. Bizi övmeye başladı teyzelere. Bunlar dedi çok delikanlı çocuklar dedi. Ne zaman zor zamanımız olsa yanımızda olurlar. Bize destek verirler, yardım ederler, yardımseverler, şöyle iyiler, böyle iyiler, bizi övüyor. Ayşe teyze de gelin bakalım çocuklar oturun dedi. Çekirdek verdi bize. Oturduk abi. Sohbet etmeye başladık. Ya teyzemiz de bu arada hiçbir alıp veremediğim yok. Gayet kibar, efendi. Tam böyle hani mahalle aralarında çekirdeğini alıp sokağa inen ablalar var ya. Aynı onun gibi sempatik bir ablamız ama. Dayı bizim burada ne işimiz var? Biz yorgunuz. Biz ölüyoruz. Biz temizlik yapmışız. Bizi kızlarla tanıştıracağım dedin. Getirdim buraya. Bir tane yaşıtımız kız yok. Yani en yakın olanı, en yakın olanla aramda on beş yaş fark var. Düşünüyorum diyorum Erdem niye böyle bir şey yaptın kanka? Yani biz sonra gelir teyzelerle yine sohbet ederdik. Bugün olmasaydı bari. Bugün yorgunuz. Bugünün de, de özel bir amacı var dedi. Neymiş? Niye buradayız? Açıkla bana ne olur bir şey söyle. Kanka dedi şimdi dedi evi taşıyacağız dedi. Hangi evi taşıyoruz? Baya dedi şimdi dedi yardım edeceğiniz dedi. Beraber dedi benim birkaç arkadaş daha gelecek dedi. İki dakika dedi hemen el birliğiyle taşıyacağız dedi. Hop hop bir dakika kanka ne oluyor? Hangi ev taşıma? Ne oluyor kanka? Abi benim bundan haberim yoktu. Kanka bize ev mev demedin gözünü seveyim ya. Abi. Ne evi kanka? Kimin evini taşıyoruz? Ne oluyor dedi. Ya dedi bizim dedi Ayşe teyzenin dedi eşyaları taşıyacağız dedi. Yan binaya taşınmış dedi. Hemen dedi yanında zaten. Hani dedi karşıya geçireceğiz dedi. Hani yardım etmiş oluruz dedi. İnsanlık yapalım. Hani çok sevdiğimiz bir ablamız. Oğlum tamam da ya bugünü mü buldun? Erdem biz ölüyoruz kanka. Vallahi sabah akşama kadar temizlik yaptık. Çok yorgunuz kanka. Biz bayılmak üzereyiz. Ayakta zor duruyoruz. Sen bize ev eşyası falan diyorsun kanka. Bizi dolandırdın. Dolandırdın onu, dolandırıcısın. Söyleyeyim mi şimdi Ayşe teyzeye? Sizi kızlarla tanıştıracağız deyip bizi buraya çağırdı. Şimdi eşya mı taşıyacağım? Vallahi dedim helal olsun kanka. Niye böyle bir şey yaptın? Oğlum bizi insan gibi söyleseydin biz insan gibi reddederdik. <laughs> Bize insan gibi söyleseydin biz insan gibi reddederdik kardeşim. Niye bizi dolandırdın? Niye bize yalan söyledin? Nasıl yaparsın bunu ya? Kız skillini kullandı beyler ya. Amına koyayım gittik beyler. Dediler ki hemen dediler karşıya taşıyacağız. Sıkıntı yok. Benim dedi birkaç tane dedi arkadaşım daha gelecek dedi. Onlar da yardım edeceğiz. Kalabalık olacağız zaten dedi. Hepimiz dedi bir işin ucundan tutsak hemen iki dakikada hallederiz. Hem dedi burada bir çay içeceğiniz dedi bir teyzeniz olmuş olur. Ayşe teyzeniz olmuş olur. Ya iyi eyvallah ben her zaman ederim. Ben yardımsever bir adamım. Ben böyle işlerden kaçmam ki. Bugün yorgunum sadece. Ya bugün, bugün olmayaydı. Keşke yarın olsaydı. Durumu anlattım. Dedim yemin ederim bahane değil. Böyle böyle oldu kanka. Biz ölüyoruz. Hemen dedim söyle çocuklara gelsinler bari ufak iki üç tane bir şey taşıyalım biz gidelim sonra ölüyoruz kanka dedim. Cemal sinirli. Yani dişini sıkıyor. Beni sikecek. Ya ben ne yaptım amına koyayım? Dolandırıldım. İki tane kızı duydun sen de geldin amına. Ben, Ben dolandırıldıysam sen de dolandırıldın. Allah benim suçum ne? Pis pis bana bakıyor dedim Cemal bakışlarını düzelt bak sikeceğim ha. Benimle alakası yok git Erdem'e söyle. Neyse bekledik. Bunun arkadaşları gelecekti normalde, bir tane çocuk geldi. Fatih. O da yavşak bir çocuk. Yani yavşak Fatih. Biz ona yavşak diyoruz. Neden yavşak diyoruz biliyor musunuz? Yavşak çünkü. Kızlara böyle salak salak yavşayan bir tip. Yanlış anlama kanka ha, ayağına böyle. Kızların götünü başını elleyen bir çocuk yani. Geldi bu. Selam verdi. Oo beyler selamünaleyküm ne yapıyorsunuz falan. Selamlaştık. Hoş geldin kardeşim eyvallah. İşte teyzelerle meyzelerle tanıştı. En son gitti Gizem'in yanına. Gizem kanki ne haber? Ne haber? Sarılıyor. Dayı biz de Gizem'in arkadaşı. Biz niye sarılmadık? O kadar yakın mısın gerçekten? Gitti kıza sarıldı. Bir de öyle bir sarılıyor ki aman sanki dünya sanki ölüme gidiyor amına koyayım. Bir daha görmeyecekmiş gibi. Neyse. Tabii Erdem'in sevgilisi olduğu için bize düşmez beyler. Yani bir zahmet gitsin Erdem müdahale etsin. Bize düşmez. Dediler hadi yavaş yavaş başlayalım. Gidelim taşıyalım. Bizi aldı götürdü Ayşe teyze hepimizi. Abi eve gittik, evin içinde bir sürü eşya var. O sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Bir ton eşya olsun. Hiç problem değil. Nereye gidecek bunlar dedik. Anasının amına gidecek. Dü- dünyanın öbür ucuna. Şehir değiştiriyorsun sanki. Dayı hani hani dibine taşıyordu. Hani karşısına taşıyordu. İki mahalle ileriye taşıtmayı düşünüyorlar. Oğlum bu böyle gitmez dedim. Nakliye gelsin dedim. Yani tamam indirme işlemini yaparız da iki mahalle nasıl taşıyacağız eşyayı? Koltuğu alıp aşağıya indirip iki mahalle nasıl gidelim kanka? Kafayı mı yediniz dedim. Öyle olur mu dedim. Olur olur dedi, bir şey olmaz dedi. Abi biz eşyaları yavaş yavaş aldık götürüyoruz, aşağı indiriyoruz. Ondan sonra iki mahalle ileriye taşıyoruz. Bir de yukarı çıkıyoruz, evin içine bırakıyoruz. Ben kendi evimi böyle taşımadım kanka, sen ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsunuz dedim siz. Bir tane araç tutaydınız kanka, en azından mahalleler arası geçiş yapsaydı. En azından sadece aşağı indirseydik. Onu herkes yapar. Yapsın o zaman amına koydum, ben niye yapıyorum? Gittik başladık, eşyaları taşımaya başladık. Hepsini aşağı indiriyoruz. İki mahalle gidiyoruz. Tabi böyle çok ağır eşyaları özellikle ben seçmiyorum. Be- belamız sikildiği için, yorgun olduğumuz için Cemal'le birlikte böyle halı olur, işte kutu, koliler moliler alıyoruz alıyoruz gidiyoruz. Abi bu yavşak Fatih Gizem'in götünden ayrılmıyor. Dibinde. Sürekli onunla şakalaşıyor. Yani omzuna dokunuyor. Bir şey yapıyor falan böyle. Sürekli kızın dibinde ve ben bundan rahatsız oluyorum. Biz kolileri taşırken Erdem'in yanına gittim. Erdem dedim. Kanka bir şey diyeceğim dedim. Ya üf kanka tamam ne abarttın. İyi tamam iyi ki bir iyilik yaptın dedi. Bir dedi susmadın. Tamam dedi kanka. Eyvallah. Bak dedi burada teyzemizin durumu yok dedi. Biz de o yüzden yardım ediyoruz. Benim bile değil dedi eşya. Benim olsa emin ol çağırmazdım dedi. Bu teyzenin yardıma ihtiyacı vardı. Ben de dedi gittim arkadaşlarıma haber verdim. Normal söylesem gelmezdiniz dedi. Hayır hayır o, o onu siktir. Onu sonra hesaplaşacağız seninle. Onu ben not defterine yazdım. Hesabın kabarıyor. Yarın bir gün ben de seni sikeceğim kanka, haberin olsun. O, o benim not defterimde. Biz bugün yorgunduk. Biz bugün yorgunduk kardeşim. Maksat yardıma gelmemek değil. Ben zaten ölüyorum şu anda. Akşama kadar temizlik yapmışım. Ölüyorum zaten amına koyayım. O yüzden sinirliyim. Onu siktir et. Ben onu söylemeyeceğim. Ne söyleyeceksin dedi. Bu Fatih'le ne kadar samimisin dedim. Sevdiğim bir arkadaşım dedi. Yakınız bayağı. Ne oldu ki dedi. Kanka dedim yani Gizem dedim sevdiğim bir kardeşim. Sevdiğim bir arkadaşımız. Ama dedim Gizem'le Fatih sanki dedim çok mu böyle samimiler? Bu kadar dedim. Bu kadar yan yana dur.
Yani nasıl anlatayım kanka? Yanlış bir şey de söylemek istemiyorum. Bu kadar yan yana durmaları, el kol şakaları falan bunlar senin onayından geçiyor mu? Yani senin süzgeçten geçerken bir sorun yok mu yani burada? Sen niye bir şey demiyorsun? Niye uyarmıyorsun bu arkadaşı? Bu arkadaş rahat rahat elini kolunu sallayarak. Yani ne bileyim, demek istediğimi anladın mı kanka? Niye böyle takılıyor bu kız? Şey çocuk. Hayırdır? Ya yok oğlum dedi. O dedi öyle bir çocuk değil, kötü niyeti yok dedi. Biliyorum dedi. İçini biliyorum dedi. Hmm, ben de biliyorum içini de. Sen ee, ne kadar biliyorsun orasını bilmiyorum sadece. Yani sen büyük ihtimalle bir yere kadar biliyorsun. Bu dedim böyle olmaz kanka. Uyar dedim yani. Biraz dedim <clears throat> kanka <laughs> çok mu hani yakınsın? Biraz mesafeni koru mu desen? İnsan gibi uyarsan mı acaba özele çekip? Yok yok sorun yok dedi. Ben tanıyorum, bir şey olmaz dedi. İyi kanka sen bilirsin. Yani senin kız arkadaşın. Bana düşmez. Sıkıntı yok. Eşyaları taşımaya devam ediyoruz. İşte Ayşe teyze sürekli teşekkür ediyor. Gençler vallahi sağ olun. Allah razı olsun sizden falan. Ee, ben Ayşe teyzeye dayanamadım, söyledim. Dedim Ayşe teyze, burada bugün sana yardım etmek gerçekten hiç zoruma gitmedi. Yani bir daha olsa bir daha yardım ederim. Ama dedim bir şey bilmen lazım. Ne dedi kuzum söyle. Neyi bilmem lazım? Biz bugün dedim hani biz öğrenciyiz ya. Evi bayağı bir boşlamıştık. Temizlik falan yapmamıştık. Evi bok götürüyordu teyzem. Ee, bugün akşama kadar iki arkadaş çok yorulduk. Yani full temizlik yaptık. Evi bok götürüyordu. Canımız çıktı. Erdem de bizi hani bir anda çağırınca böyle bir afalladık. Hani şu an yorgunluktan geberiyoruz. Ayaklarımız titriyor. Hani normal bir günde olsaydı hiç sorun olmazdı. Ama bugün dedik çok yorgunuz. Hani biz birkaç parçaya daha yardım edelim, ondan sonra ufaktan kaçalım olur mu dedim. Hani dayanamadım. Yorgunum. Teyzem dedi sorun yok dedi. Hemen şu an bile gidebilirsiniz dedi. Biz hallederiz dedi. Bu kadar yardım etmeniz bile çok iyi falan, teşekkür etti baya. Dedim tamam teyzeciğim, birkaç eşyayı daha taşıyalım. Hani zor olanları. Sonra dedim biz kaçalım artık. Tamam da tamam tamam önemli değil dedi. Hani ne zaman dedi ihtiyacınız olursa söyleyin, ben dedi gelirim, hani ev temizliğine falan yardım ederim dedi. Bir şey olmaz dedi. Öyle de bir krallık yaptı. Tabii biz hiç çağırmadık da. Ne yap, ne diyeceğiz kadına, gel evimizi temizle mi diyeceğiz. Sonra işte kalan eşyaları götürürken abi baktık Gizem'le Fatih kayıp. Yok. Kayıptalar. Gözükmüyorlar yani. Gözüm onları arıyor. Hani bunlar nerede diye, tamam mı? Evin içinde bütün her yeri geziyorum işte. Bunlar nerede, bunlar nerede? Yatak odasında üstte raf yapmışlar eşyaları koymak için. Orada böyle hazır yataklar var ya, bu e, ne deniyor? Döşek falan deniyor herhalde. Onları böyle üst tarafa raf gibi bir yer yapmışlar boşluktan. Oraya koymuşlar. Oraya da insanların boyu yetmediği için bir tane merdiven getirmiş Gizem. Merdivene çıkmış, merdivenden oradan indiriyor onları, tamam mı? Çocuk da alttan merdiveni tutuyorum ayağına, bizim Gizem'in götünü izliyor. Ama böyle fokus tamamen götte. Sadece kızın götüne bakıyor. Ne oluyor burada dedim. Ne oluyor Reis dedi. Ne yapıyorsunuz siz dedim. Üstteki dedi döşekleri indiriyoruz dedi. Ne oldu dedi. Allah Allah dedim. Sen de merdiveni mi tutuyorsun dedim. Çıkıp sen alsana dedim. Niye kızı çıkartıyorsun dedim. Ben merdiveni tutuyorum dedi. O tutamaz dedi. Dengesini kaybeder düşer dedi. Allah Allah ben tutarım dedim. İn Gizem aşağı dedim. Ben tutarım merdiveni. Çık al hadi o zaman dedim. Birader dedi sana ne dedi. Seni ne ilgilendiriyor dedi. Allah Allah ne demeye çalışıyorsun sen dedi. Ne demek ne demeye çalışıyorum kardeşim? Sen niye kızı çıkartıyorsun oraya? Geç bakayım Gizem. İn aşağı.
İndirdim Gizem aşağıya. Bilal dedi yanlış anladın, öyle bir şey yok dedi. Fatih'i ben tanıyorum dedi. Kötü bir niyeti yok. Ya dedim Gizem, bunun iyi niyeti kötü niyeti yok. Ben gördüğümü bilirim amına koyayım. Kız gözünü dikmiş götünü süzüyor. Sen bana ben iyi niyetli biliyorum onu diyorsun. Nereden biliyorsun? Arkada gözün mü var senin? Görebiliyor musun çocuğu? Göremiyorsun. Baktığı yeri görmediğin için. Sen dedim in. Ben yardımcı olurum kardeşe dedim. Gizem indi aşağıya, hala şey diyor. Yanlış anladınız, öyle bir şey olmaz. Gizem bir dur amına koyayım ya. Sen dedim yürü bir git. Cemal aldı Gizem'i götürdü, tamam mı? Dışarıya çıkardı. Çocukla ben tek kaldık. Dedim birader sen ne yapıyorsun dedim. Ne yapıyorum dedi. Sen ne demeye çalışıyorsun bana dedi. Ya ne demeye çalıştığımı falan geç. Ben odaya girdiğim zaman senin yapmış olduğun hareketi gördüm. Nereye baktığını gayet de iyi görüyordum. Sen dedi beni tanımıyorsun dedi. Biz kaç yıllık arkadaşız. Erdem dedi beni çok iyi tanır. Ben dedim Erdem'i Merdem'i bilmem. Ben kendi gözlerimi bilirim. Odaya girdiğimde ne yaptığını, nereye baktığını gayet de iyi gördüm. Madem yardım etmek istiyorsun, çık kendin al kardeşim. Gel dedim ben merdiveni tutayım. Çık dedim al. Alırım zaten dedi. Ondan mı gocunuyorum dedi. Sen dedi ne saçmalıyorsun, bir anda sinirlendi çıktı dışarıya. Hani önümden geçti gitti. Benle hiç tartışmadı. Direkt Erdem'in yanına gitti. Mevzuyu anlattı. Senin dedi bu arkadaşların dedi bana sapık demeye çalışıyor dedi. Gizem üstteki diyor döşekleri alıyordu dedi. Merdivene çıkmış dedi. Ben de merdiveni tutuyordum kanka, bir şey yapmıyordum dedi. Neymiş dedi, Gizem'in orasına burasına bakıyormuş. Salak salak dedi dedikodu çıkarıyorlar. Erdem de geldi bize kızıyor. Kanka siz şaka mı yapıyorsunuz diyor. Kolundan tuttum, sen gel hele dedim. Aldım götürdüm Erdem'i. Şeyi de çağırdım. Ee, Ayşe teyzeyi de çağırdım. Teyze bir gelir misin dedim. Durumu teyzeye anlattım. Teyze dedim böyle böyle. Bunun dedim kız arkadaşı var. Gizem tanıyorsunuz zaten. Gizem dedim. Demin dedim sizin döşekleri almak için merdivene çıkmış dedim. O demin ki dedim yavşak Fatih dedim. Merdivenin başında dedim kızın götüne bakıyordu dedim. Şimdi sana soruyorum teyze dedim. Benim buna uyarmam. Benim buna müdahale etmem. Doğru mu değil mi? Bak yabancı birisi. Bambaşka birisine soruyoruz Erdem. Ben karar vermiyorum. Teyzeye soruyoruz. Teyze dedi ki Erdem dedi kuzum dedi yanlış anlama dedi. O çocuk dedi sürekli senin kız arkadaşının dibinde, bak ona dikkat et. Bak ben demiyorum ha. Bambaşka birisi söylüyor. Ya teyze olur böyle şey dedi onlar dedi kaç yıllık arkadaş dedi Allah aşkına dedi öyle düşünmeyin dedi. Teyze ne dedi biliyor musun? Kuzum biz neler gördük kuzum dedi. Millet dedi yıllarca dedi birbiriyle akraba dedi neler neler yapıyor dedi. Çok güzel bir örnek verdi. La millet kendi kardeşini falan götürüyor amına koyayım. Kendi teyzesine meyzesine halleniyor. Sen ne anlatıyorsun kanka ya? Ne anlatıyorsun kanka sen ya? Millet kendi akrabalarına göz dikiyor. Kaldı ki arkadaşına namusuna bakmayacak dedim. Kardeşim biz dedim işimizi bitirip gideceğiz. Ben dedim eğer senin arkadaşınsam, beni arkadaşın olarak görüyorsan bu e, Gizem'le Fatih'in konuşmasını ve görüşmesini yasaklıyorsun. Bir daha da bir araya getirmiyorsun. Yoksa senin adını gavata çıkarırım kanka. Okulda herkes sana gavat der. Haberin olsun kanka dedim yani. Bu durumu giderim. Belalı Meryem'e anlatırım. O dedikodu yapmayı seviyor zaten. Bütün okul seni dinler kanka.
Haberin olsun dedim. Bunu böyle korkuttum. İyi tamam kanka falan dedi. Teşekkür etti. Evi de taşıdık. Birkaç ufak tefek şeyler kaldı. Onları ellemedik. Ayşe teyze teşekkür etti bize. Cemal'le birlikte eve döndük. Cemal dedi ki Bilal bir şey söyleyeceğim dedi. Ne oldu kanka dedim. Sana ne dedi? Nasıl? Oğlum sana ne dedi? Erdem gavatsa, Erdem malsa sana ne kanka dedi. Ya dedi çocuk belalı biri çıkarsa, ya dedi çocuk sorunlu bir tip çıkarsa, hani hani şunu demeye çalışıyor. Yarın bir gün sana çıkart sorun çıkartırsa, hani çevresi genişse, problemliyse ne bok yiyeceksin dedi. Durduk yere dedi başkasının manitası için dedi. Niye dedi kafanı bok deliğine sokuyorsun? Dedim doğru söylüyorsun. Haklı. Bak haklı. Ama dedim o an kendimi tutamadım kanka. Öyle bir durumu görünce insan birazcık bir geriliyor, anlatabildim mi? Haklısın kanka dedim. Yani dedim sırf işte aramız iyi diye, sevdiğimiz bir arkadaşımız diye böyle bir şeye müdahale ettim. Bir daha da dedim doğru diyorsun. Kesinlikle dedim bana ne amına koyayım. Ben sadece uyarırım, geçerim. Doğrusu da bu beyler. Benim yaptığım yanlış. <laughs> Delikanlılığın kitabında doğru da bu arada. Benim yaptığım yine de yanlış. Çünkü bu sefer çocuk hani pısırık biriydi. Belli yani zaten tavırlarından. Ama harbiden böyle sıkıntılı bir tip olsaydı benimle uğraşırdı. Onu da söyleyeyim, sen bana ne demeye çalışıyorsun ayağına. Ve video bitti. Alçak puştlar. <laughs> Video bitti. Siz niye yorum ve like atmadınız? Ve hype da atmadınız. Nasıl yapacağız? Hı? İlla sizi Ayşe teyzeyle mi tanıştırayım, onu mu istiyorsunuz? Neyse, yine de sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz.